Hadi bakalım sıcak sıcak yiyin, soğutmayın.
Ha, gene sayemde doyacaksınız çocuklar.
Rahmetliler kimin kümesinden?
Ha, şu etli butlusu randevucu Zarife'den.
Hı.
Cılızı lanet müşerreften. Yarın da tefeci Handan'ın kümesine bir ziyaretim var.
Hey maşallah, zengin sofrasına bak! Kilosu 90'dan soğan yiyoruz ya! <laughs>
Senin kız harbi laf etmiş ha!
Tabanca çekip kıçından vursam mı dersin?
Bak ayıya! Ulan parayla gösteriş yapıyorsun! Nedir haftalık hasılat?
Oo, satış iyi ama acayip masraf var be! Sonunda bir şey kalmaz. Yani az kalır.
Kardeşiniz davayı halleder.
Borç takalım dersen ben yokum.
Oğlum ben kibar yerlerde çalışırım, plajda. Bu bakımdan sosyeteyi tanırım. O ineklere bu sigarayı 25'e ver almazlar. 100 kağıda ver kapışırlar.
Bak bu doğru. Doğru ama ne yapmak lazım?
El arabasıyla satışı bırakalım, motorla satalım. Tamam mı? Motorla motor.
Hıyara bak, o ne lan?
Böyle...
Ey höstür hadi! Nereden bulacaksın motor parasını?
Bizzat ve de şahsen her gün bir motor yürüteceğim. Ha, işten kovulursam manevi evladınız olurum. Baba, anne, ah!
Geldi! Motorize kebapçı geldi!
Aman kebap!
Evet abiler.
Kebap ekmek 100 kağıt! Hadi geldi!
Malatyalı meşhur
Evet abiler.
Bu ne kebap?
Kebabın kralı ayağınıza geldi!
Allah kebaba bak!
Gel, sen de gel yavrum, gel!
Evet abiler, evet, kebaba gel.
Kebaba gel!
Kebaba gel.
Amerika reisi
Ay
Yemez.
cumhuruna özel olarak
maşallah, hey! Hey yavrum hey! Öyle be!
Bunlar oldukça çıplak, ah elim yandı lan.
Maşallah, kebabı sizden, şişi bizden yavrum!
kebaba, Malatyalı'nın kebabı.
Burada karıları çok iyi besliyorlar lan.
Kendin pişir, kendin ye.
Koyacaksın araya kebabı.
Kebaba, kebaba!
Kebabın en kralı!
Karı ben artık kebap falan satamıyorum.
Kebaba bak, kebaba! Ye yiyebildiğin kadar maşallah, kebaba bak!
Evet abiler.
Oh yavrum be!
Ha.
Allah Allah! O ne be, o ne be!
Çifte kavrulmuş kebap!
Kebap ekmek 100 kağıt!
Aman ne kebap!
Üf, o ceketle bunlar kebap yemez ya.
Yerler abi, yerler.
Kebap ekmek 100 kağıt! Kebap ekmek 100 kağıt!
Çifte kavrulmuş kebap!
Bu kebabı yemek sevap!
Bu ne demektir ya?
Haydi yavrum, koy maşallah!
Çifte kavrulmuş kebap!
Ey yavrum ey!
Bunlar çıplak kaldı
Yeme de yanında yat.
Gel yavrum, sen de gel anam!
Koşun abiler! Çifte
Sen de gel!
Allah, gel lan gel buraya.
kavrulmuş kebap!
Kebaplara bak ya! Maşallah! Kebap kebap!
Evet abiler, evet, evet. Kebabın kralı.
Oh maşallah!
Karı daha güzel olur.
Halis! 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 Halis kuzu! Halis dana!
Kebaba bak, kebaba!
Ne istersen var bizim kebapta! Haydi yavrum, kebaba gel!
Kebabını yiyin.
Haydi!
Koşun abiler, koşun kebaba!
Evet, kebaba gel.
100 kağıt!
Düşmeyin, düşmeyin.
Kebaba gel, kebapçı
Hadi. Hadi düşme
300, 400, 500 binde bu, hepsi 20.000 eder. Allah be! Allah!
Yaşadık. <laughs>
Zengin oluyoruz be!
Ulan ne uğurlu ayağı varmış be!
Sayenizde kardeş.
Aa, benim kafayı da unutmayalım beyler.
Ben türkü söylemezsem hasılat yarı yarıya düşer.
Hadi lan sen de.
Hadi senin türküne be.
Hadi be, hadi, hadi.
Söylemesen daha çok kazanırım. Hadi yok. Yaz sonunda kendimize bir iş kurarız be.
Ah, ah lan ah! Biraz reklamımız olsa...
Ne dedin?
Ne?
Reklam mı?
Ne oldu? Ne var yine? Aklına bir şey mi geldi?
Ya.
Hey, nereye?
<laughs> Bu akşam Çarpık Hayriye ile bir davamız olacak da. <laughs>
Ulan yarım ton kaymakla bile çekilmez o karı. Allah sana kolaylık versin, bana bak. Gene sarımsak kokuyor mu?
Hadi lan! <laughs>
Nedir bu çektiğim senden? Gönül derdin hiç bitmiyor. Yediğin darbelere bak, bu da mı sana yetmiyor gönül? Her çiçekten bal alırsın, her gördüğünle kalırsın. Sen kendini sanırsın, belki bir gün uslanırsın. Gönül, gönül, gönül. Uslan artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür. Uslan artık deli, divane gönül.
Dünya sana kalır sanma, geleceği dünden sorma. Her gün gördüğün rüyayı aldanıp da hayra yorma gönül. Her çiçekten bal alırsın, her gördüğünle kanırsın. Sen kendini sanırsın, belki bir gün uslanırsın gönül, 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 gönül. Uslan artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür. Uslan artık deli divane gönül.
Yeter!
Aa!
Merhaba.
Hayrola? Gel otur.
Bir ricamız olacak da, yani kontenjan buraya geldiğimi bilmiyor. Senin birçok gazeteci tanıdığın vardır, öyle değil mi?
Var tabii.
Bir işi var da kontenjanın, yani aslında hepimizin işi. Ufak bir reklamımız olsa, yani bir iki resmimiz çıksa köşeyi dönerdik. Yapar mısın?
Lafı mı olur?
Sağ ol.